Merhaba arkadaşlar. Bilgin Arının Kovanı'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bakalım hayvanları ve yavrularını ne kadar tanıyorsun? Bu videomuzda hayvanların yavrularına verilen adları bulmaya çalışalım. Hazırsan başlıyoruz. Sığır yavrusuna ne ad verilir? A. Buzağı. B. Sıpa. C. Kuzu. Doğru cevap. Buzağı. Köpek yavrusuna ne ad verilir? A. Oğlak. B. Enik. C. Encek. Doğru cevap. Enik. Kedi yavrusuna ne ad verilir? A. Civciv. B. Kuzu. C. Encek. Doğru cevap. Encek. At yavrusuna ne ad verilir? A. Sıpa. B. Tay. C. Buzağı. Doğru cevap. Tay. Keçi yavrusuna ne ad verilir? A. Oğlak. B. Kuzu. C. Enik. Doğru cevap. Oğlak. Eşek yavrusuna ne ad verilir? A. Tay. B. Sıpa. C. Malak. Doğru cevap. Sıpa. Tavuk yavrusuna ne ad verilir? A. Encek. B. Kuzu. C. Civciv.
Doğru cevap civciv. Koyun yavrusuna ne ad verilir? A. Oğlak. B. Kuzu. C. Buzağı. Doğru cevap kuzu. Manda yavrusuna ne ad verilir? A. Malak. B. Buzağı. C. Tay. Doğru cevap malak. Ayı yavrusuna ne ad verilir? A. Palak. B. Sıpa. C. Oğlak. Doğru cevap palak. Maymun yavrusuna ne ad verilir? A. Kuzu. B. Civciv. C. Şebek. Doğru cevap şebek. Leylek yavrusuna ne ad verilir? A. Konaç. B. Encek. C. Civciv. Doğru cevap konaç. Bilgin Arının Kovanı'nı izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım.